Bilgi, anlam ve hakikat üzerine derin yolculuk. Bilgi tek başına yeterli mi? Ya da neden bazı insanlar çok şey bildiği halde doğruyu bulamıyor? Çünkü bilgi anlamdan koparsa yönünü kaybeder. Anlam hakikate açılan kapıdır. Ama o kapıyı sadece sorumlu bir bilinç açabilir. Ezberden arınmış, anlamla yoğrulmuş bir bilgi, işte o hakikatin izini sürer. Anlam2025'te bu yolculuğun haritasını çiziyoruz. Bilgi, anlam, hakikat, sorumluluk. Sen ne düşünüyorsun? Yorum yap, paylaş. Düşünmeye bir başkasını da davet et. Yazının tamamı için link açıklamada, profilde.